Fatmagül'ün durumu nasıl?
Sakinleştiricinin etkisinde.
Polis ifadesini alacak.
Ha, Kadir yanında. Ben bir Kerim'e bakayım.
Siz orada olduklarını nasıl öğrendiniz?
Biri söyledi.
Kim?
Hacer, Hacer Nalçalı, Mustafa'nın eşi.
Nereden biliyormuş o?
Bilmiyorum. Yani bana sadece orada olabileceğini söyledi. Fatmagül nasıl abla?
İyi, o da ifade veriyor şimdi.
Hacer Nalçalı olaya dahil miydi sizce?
Zannetmiyorum. Mustafa artık ona ne söylediyse... Riva'da olduğunu söyleyince tahmin yürüttü herhalde. Gerçi tahmin de tuttu.
Polisi niye bilgilendirmedi de sizi aradı?
Bilemem.
Şansınız varmış. Kurşun sıyırıp geçmiş. Kolunuzu askıya alacağız. Birkaç gün kullanmamaya dikkat edin.
Ederim.
Bant ver kızım.
Oğlumla gelinimi merak ediyorum.
Merak etmeyin. İkisi de iyi durumdalar. Şunu al yavrum. Buyurun.
Mustafa'dan bir haber var mı?
Bize ulaşan bir bilgi yok.
Gel canım, gel. Ahmet.
Kardeşim.
Sesi kısıldı, hiç konuşamıyor. Buyurun Fahrettin Bey.
Çok şükür. Allah seni bana bağışladı. Çok şükür. O kadar korktum ki seni bir daha hiç göremeyeceğim sandım. Ayakkabılarını getirdiler, elbiselerini getirdiler. Öldün sandım.
Canım. Bana da bırak biraz. Gel, gel canım benim, gel. Bak evine geldin ne güzel.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçmiş olsun size de.
Sağ olasın.
Nasılsınız? Siz de yaralanmışsınız, siz de.
Önemli değil.
İyiyiz abi, bir şeyimiz yok.
Ay nasıl oldu anlatsanıza.
Mukaddes Hanım bir soluklan. Bir su içelim istersiniz değil mi?
Dur hayatım, ben getiririm.
Sağ ol canım.
Kaçtı ha? O Mustafa Alçağı kaçtı. Gene yaralı yaralı kaçtı yani.
Resmen silahlı çatışma çıkmış aranızda. Anlatsanıza.
Mukaddes Hanım.
Canım benim. Canım.
Ay, ben de şey diyorum, Fahrettin Bey'e yan odayı da hazırlarız hemen.
Benim için zahmete girmeyin lütfen.
Estağfurullah, ne zahmeti, aşk olsun.
Ateş etmişsiniz siz de. Silahı nereden buldunuz ki?
Benim ruhsatlı silahımdı.
Ha. Demek aklınıza geldi. Hani başıma böyle bir şey gelir diye üstünüze taşıdınız, anladım. Peki polis silahı araştırmadı mı? Sakladınız mı onu vurduğunuzu?
Niye saklayayım? İfademi verdim geldim ben.
Silah falan da araştırmışlardır değil mi? Fahrettin Bey. Şey, e, siz bu eve geldiğinizde o silah hep üstünüzde miydi yoksa?
Mukaddes Hanım, hani sen bana yardım edecektin?
Hı, geliyorum ben.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Şu üstümdekilerden kurtulmak istiyorum.
Çıkaralım hemen, kurtul kurtul. Bana bak. O mu giydirdi bu üstündekileri?
Tamam. Çıkar hadi, çıkar atalım. Yakalım hatta, hadi.
Hadi gel yukarı çıkalım.
Vah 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 canım benim. Bana bak, bunun travması yine asacak.
Mukaddes Hanım hadi gel, sen bana yardım edecektin.
Başka yapacak hiçbir şeyim yoktu. Bağırmaktan başka. Sesimden başka silahım yoktu. Onu da kimse duymadı zaten.
Yavrum düşünme artık bunları. Düşünme Fatmagül.
Bir ara hiç bırakmayacak beni zannettim. Hiç kurtulamayacağım. Aynı kötü rüyayı tekrar görmek gibiydi.
O bana öyle yaklaşınca o gece şeyler tekrar olacak zannettim. Ölmek istedim. Öleyim bitsin. Bitsin. Kimse acıtamasın artık canımı. Kimse bana zarar vermesin istedim.
Ağlama kızım. Ağlama Fatmagül, bak bitti yavrum. Bitti geçti artık.
Ne yaparsam yapayım bitmeyecek abla.
Bitecek Fatmagül. Hepsi geçecek. Kötülere rağmen geçecek. Yeter ki sabırlı ol biraz. Az kaldı kızım. Az kaldı.
Alo Hacer, konuşmamız lazım. Başka ne biliyorsan bana anlatman lazım. Bunun ne kadar önemli olduğunu sen de biliyorsun. Lütfen, lütfen mesajımı alınca geri dön.
Ömer telefon etti. Hacer Mustafa ile kaldığı evden ayrılmış.
Ne demişti, o da kaçtı.
Apartman görevlisiyle görüşmüş. Ondan sonra o taksici çocukla beraber gitmişler.
Taksici bulmak zor değil. Plakasından, çalıştığı duraktan nasıl olsa bulunur o çocuk.
Ne oldu?
Hiç konuşuyoruz.
Polis bulacak Mustafa'yı. Vallahi bak, sabaha kadar iyi haber gelecek, gör bak.
Bence de, bence de.
İçim öyle doğuyor benim. İçim öyle doğuyor.
Böyle iyi mi, yeterli midir? Yoksa üstüne başka bir şey getireyim mi? Ha canım?
Yok.
Hadi uyu artık. Hı? Bak sabah olacak neredeyse.
Uykum yok.
Ama gözünden uyku akıyor.
Çok yorgunum ama uykum yok.
Yanında kalmamı ister misin? Tamam. Öyleyse ben bir ılık süt hazırlayayım sana. Tamam mı? Onu içince rahatlarsın, rahat rahat uyursun. Şunları da kaldırayım. Bir de bal koyarım içine.
Uyudu mu?
Gözleri kapanıyor ama hala direniyor.
Fatmagül dinlenmen lazım. Yapma ne olur.
Tetiği çekemedim. Hem de sen o haldeyken.
Fatmagül. Fatmagül yapma ne olur.
Ya baban gelmeseydi Kerim?
Ben o silahı eline alıp ona nasıl doğrultabildiğini ona bile inanamıyorum.
Ya baban yetişemeseydi?
Geçti. Bak artık evimizdeyiz, güvendeyiz, birlikteyiz artık. Kabus bitti. Bak gör hepsi teker teker yakalanacak. Bitti. Bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.